yedideyiz. Şimdi bu öğrenci takibi ilginç. Şimdi siz benim yaş grubunun onun ondan yirmi ikiye bir belpaze gibi açtığınız zaman on artık bizi iyice şaşkınlığa çeviriyor.
Evet.
Çünkü on yaşında çocuk uyuşturucu olsun, alkol olsun, abuk sabuk insanlarla konuşma olsun, bu seviyelerde olduğuna çok şaşırdım.
Evet.
Yani deseydiniz ki on yedi, on altı, on yedi falan diyeceğim, oh tamam. Ama şimdi on dediğin zaman şok oluyorum. on yaşında, on bir, on iki yaşında çocuk sahibi anne babalar şu anda bizi dinliyorlarsa onlar da mı dikkatli olmak zorunda artık? Yani neye dikkat edecekler onu da bilmiyoruz.
Şimdi e, çocuk normalde e, kucaktayken bir sıkıntı yok. Ancak e, dört beş yaşından sonra çocuk sokağa adımını attığı andan itibaren dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani yaş olarak bu tabii ki okula giden çocukların e, on yaş grubunun açıklamasını yapacağım. Yani burada cinsel tacizciler, sapıklar, çocuk kaçıranlar, çocukları kaçırıp dilendirenler, yani çok büyük tehlikeler olduğu için öncelikle ülkemizde uyuşturucu kullanım yaşı on yaşın altına düştü.
Altına mı düştü?
Altına düştü efendim. Bizim e, ilkokullarda tabii ki tabii ki kesinlikle ilkokullarda
İlkokullarda var mı diyorsunuz siz? Tespit ettiniz mi bunu?
çok çok yüzlerce tespit ettik. Şimdi e, ilköğretim okulu olduğu için e, ilkokulla ortaokullar birleşti. Şu anda uyuşturucu kullanım yaşı tarihin en alt yaş grubuna yöneldi.
Bir dakika, şimdi bu okulların birleştirilmesi neticesi bir tehlike arttı küçük çocuklara.
Buyurun. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi e, şu anda devletimiz uyuşturucuya karşı çok büyük bir mücadele veriyor.
Hı.
Cumhuriyet tarihindeki yakalanan uyuşturucuların en çoğu, yani rekor düzeyde.
Narkotik şube müdürü buradaydı, konuğumdu ve oğlumla da beraber çalışıyorlar.
Çok iyi çalış, çok iyi çalışıyor. Çok iyi çalışıyor. Evet, evet çok iyi çalışıyorlar.
Evet.
Kendilerinden Allah razı olsun. Ancak e, karşı taraf da boş durmuyor.
Hı hı.
Şimdi uyuşturucunun çeşitli e, türleri var. Bugün e, Hint kenevirinden elde edilen e, esrar, hap, eroin, kokain, morfin, kodein.
Hap dedin.
Yani eroin e, çok sayıda uyuşturucu var. Ancak çok kullanımı kolay olan ve çok rağbet edilen sigara içerisine ekilere kullanılan esrar maddesi Hint kenevirin kendi yapraklarından elde edilir. Bu e, çok tehlikeli ve kesinlikle şu anda altı yaş gruplarında sigarayla birlikte kafa yapıcı olarak, uyuşturucu olarak, sakinleştirici olarak kullanılıyor. Bunun akabinde yine e, az önce bahsettiğim içerisinde çeşitli zehirler olarak çakma tabir edilen haplar, e, iki lira üç lira civarında satılan haplar. Bunlar da kimyasal grubunda gençlerimizin e, pıt diye tabir ettiği, işte e, böyle müzik ortamında birayla karışık içtiğinde e, kafa bulduğunu düşünen e, gençlerimiz bu şekilde e, uyuşturucu maddeleri kullanıyor ve burada maddi çıkar elde etmek isteyen bazı güçler artık e, alt yaş gruplarına yönelmiş vaziyette. Okul önlerinde dahi satılıyor.
Yani bir midyeci, bir simitçi, hatta bazı okulların kantinlerinde dahi biz bazı okullarla ortaklaşa çalışma yapıyoruz.
Ne? Kantin okulun içinde.
Ve okul kantinlerinde tabii ki gazetelerde çok çıkmıştır. Bazılarında biz bunların biz çalışmalarını yaptık. Okul içerisinde art niyetli kişiler bir şekilde çocukları tespit edip önce okula bir tane iki tane uyuşturucu alıştırdıkları zaman bir iki gence olay bitiyor. Zaten o bir ikisi çevresini zehirliyor. Çevresini alıştırıyor. Ondan dolayı ailelerin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı.
Çocukların okula giriş saatlerini, okuldan çıkış saatlerini, okuldaki devamsızlıklarını.
Okulun içinde cehennem oluyor.
Evet, maalesef.
Okulun içi, kantin dediğin zaman iste gir çık bana ne?
Maalesef. Maalesef. Evet.
Vay vay vay.
Yani çocuklarının e, devamlı takibini yapmaları gerekiyor. Tabii ki uyuşturucu kullanan çocuklarda bazı özellikler var. Bazı özellikler açığa çıkıyor. Çocuklarda göz bebeklerin büyümesi, göz bebeklerinde sulanma, göz bebeklerinde parlama, kıyafetlerin çeşitli yerlerinde çeşitli yanıklar, koyu renk elbiselerde üzerlerinde toz, pudra şekeri benzeri akıntılar
Sevgili dinleyiciler, bunları not edin, çok önemli şimdi. Göz bebekleri parlıyor, büyüyor, parlıyor.
büyüyor efendim. Bir e, devamlı gülme hali.
Öyle mi?
Evet, gülme hali. Bazılarında ters etki yapar, düşünme hali. Düşünürler, dalarlar, sabit bir şekilde duvara, bir nesneye, bir objeye bakarlar.
Sabit bir şekilde.
Sabit bir şekilde hiç hareket etmezler. Annelerinin ve babalarının üzerine yürüyebiliyorlar.
Aa.
Agresif olabiliyorlar, bıçak çekebiliyorlar. Annelerinin babalarının cebinden para çalabiliyorlar. Derslerinde büyük bir düşüş, ani düşüş.
Evet. Ders.
Derslerinde çok ani bir düşüş gerçekleşiyor. Tabii onun haricinde burada anne ve babaya çok büyük görev düşüyor. Bu çocukların varsa abileri, ablalarına da çok büyük görev düşüyor. Bu bizim toplumsal sorunumuz, kanayan yaramız.
Dünyanın.
Yani tabii ki ben bu konuyla ilgili kitabım var benim, Tut Elimi diye, uyuşturucu mücadele.
Dünyanın.
Yakında e, basıma girecek. Tabii bu kitabımdan alıntılar var, benim broşürlerim var. Fuarlarda, çeşitli alışveriş merkezinde bunları ben dağıttırıyorum.
Tut elimi.
Tut elimi efendim, tut elimi. Buyurun.
Ee, Gülsen Hanım'a bir merhaba diyelim lütfen. Gülsen Hanım merhaba efendim. Buyurun.
Merhaba, merhaba Ayşe Hanım.
Buyurun yavrum. Buyurun yavrum.
Şimdi şöyle bir şey, tüylerim diken diken oldu.
Hı. Değil mi?
İnanın, inanın
on yaşın altı okul kantini diyor.
korkunç bir şey.
Ne yap?
Gerçekten korkunç bir şey. Ayşe Hanım, ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Peki bu, e, şimdi o zaman bir anlamda bu işler çok daha kolay olacak herhalde. Çünkü bu okullarda kıyafetlerin serbest bırakılmasıyla hiç değilse bir parça bile öğrenci olduğu belliydi o kıyafetlerden.
Aa,
Peki şimdi e, satıcıların okullara girmesi çok daha kolay olmayacak mı? Öğrencilere karışması. Yani ben şimdi burada gerçekten bir taraf olduğum için değil de e, bu söylenenler çok korkunç bir şey.
muhteşem bir tespit.
E, öğrenci olup olmadığı belli bile olmayacak. Okul bahçesine çok rahat bir şekilde bunlar girip çıkıp çocuklarla çok rahat bir şekilde diyaloğa girecekler o zaman.
Bravo Gülseren Hanım. Bravo size. Bravo. Ya bakın.
Gerçekten korkunç bir şey ama.
Bravo size, bunu nasıl düşündünüz? Ben durumu bugün şu anda anladım. Yani dediniz süper.
Ayşe Hanım, gerçekten çok önemli. Yani şimdi burada e, parti tutma meselesi değil bu. Hani yok A K P C H P meselesi değil bu.
Evet. Doğru.
Ben burada ayrı bir partiden olduğum için demiyorum. Ama ben bunda haksız mıyım?
Çok haklısın.
Beyefendiye onu sormak istiyorum.
Söyle.
Bu durumda, bu durumda bu tehlike daha çok artmış olmuyor mu? Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Bu ince düşünüp bu tespitinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Ne diyorsunuz Bilal Bey?
Tabii ki bu konuya ben değineyim. Şimdi bir art niyetli kişi eğer okula girip de okulda uyuşturucu satacaksa e, öğrenci kıyafeti girer.
Hı. Ha.
Normal öğrencilerin içerisinde karışır, yine bunu yapar.
Ha, gene önlüğü takar.
Ha, şimdi burada olay şu. E, burada yapılması gereken, okul aile birliklerinde bazı kararlar alınıyor.
Hı, nasıl?
Okullarda e, belirli bir e, tarihten sonra özel güvenlik kullanmaya başlandı.
Ha. Hı.
Bu özel güvenliklerin sayısı oldukça az. Okulda üç tane kapı var, bir tane kapısında bekliyor.
Ha.
Ve burada önemli olan yine e, bunların okula yaklaşması veya okuldan uzaklaştırılması olayı değil. Buradaki olay anneye babaya düşüyor. Şimdi normalde günlük beş lira harcayacak olan bir çocuğa on beş lira verirseniz ve onu o parayı nereye harcadığını takip etmezseniz, çocuğunuzun okula gidiş ve geliş saatlerini takip etmezseniz yine büyük bir problem var.
Hı.
Yani burada anneler, babalar günümüzde harçlığını veriyorum, üstünü başını kıyafetini alıyorum ve ben annelik babalık görevini yapıyorum. İş bu kadar değil.
Tabii değil. Bana mı anlatıyorsun Bilal Bey, onu çok iyi biliyorum. Biliyor musunuz? Benim çocuklarım liseyi Amerika'da okudular, bitirdiler.
Evet efendim.
Ee, geçen yaz, ya birkaç ay önce e, oğlum ailesiyle gitti, ziyaret etti okulunu, futbol sahasını falan, eski günleri iade etmek için.
Evet.
Bir de baktık anne diyor, okulun çevresi, lise bu, e, on, on bin mi? on bin öğrenci var yani, çok büyük.
Evet.
Elektrikli tellerle sarılmış ki özel koruma var, özel sistem var e, emniyet açısından.
Evet. Evet. Evet.
Ona rağmen giriş çıkışlar sırf bunun için, bu uyuşturucudan kurtulmak için.
Evet. Evet.
Şimdi siz, ben düşünemedim. Gülseren Hanım dedi ki şimdi serbest giyin, o önlüğü de giyip giriyordur. Dediğiniz çok doğru.
Ya tabii ki. Ya şöyle var mesela <clears throat> bu e, okulun kantinine kadar indi. Şimdi bir tane iki tane art niyetli kişi okulun kantini normalde kiralıyorlar. Kiraladığında okulun kantininden herhangi bir şekilde oradan para kazanamadığı zaman biraz niyeti bozuyor. Biraz da bu işe yatkınsa böyle birkaç çocuğa bir şeyler satarken yakalanıyor. Bunlar zaten cezasını çekiyor.
Aha.
Şimdi burada önemli olan, çocuk bunu eğer kullanmak istiyorsa gidip dağın başından da alabilir.
Hı hı.
Gidip bir köprü altından da alabilir.
yedi altı yaşında, yedi sekiz dokuz yaşında alamaz. Bilal Bey, bu önemli konuya devam edeceğiz ama haberlere geçmemiz lazım.
Tabii ki.
Kısa bir ara efendim.